Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fajita yapacağız. Malzemeler 500 gram dana eti olacak. Aslında bunu jülyen olması gerekiyor ama bende kuşbaşı var. Bunu sirke ve soya sosu, biraz da baharatlarla önce marine edeceğiz. Böyle 2 yemek kaşığı kadar soya sosu koyacağız. 2 yemek kaşığı kadar yine sirke koyacağız. Üzüm veya elma sirkesi olabilir. 1 çay kaşığı pul biber. 1 çay kaşığı kimyon. 1 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı kadar da karabiber. Bunları böyle karıştırdıktan sonra 20 dakika kadar dinlenmeye bırakacağız. Etler dinlenirken de sebzeleri doğrayacağım. Şöyle 2 tane yeşil biber, 3 tane kırmızı biber, 2 tane mor soğan var. Bunların hepsini jülyen doğrayacağım. Doğradıktan sonra göstereceğim. Doğradığım sebzelerime 2 çay kaşığı kadar şeker, 1 çay kaşığı kadar tuz, tuzu size bağlı biraz da. Çok az yağ ile beraber karamelize olana kadar kısık ateşte kavrulmaya bırakacağım. Yaklaşık bir yarım saat geçtikten sonra ben etlere yağ koymuyorum. En kısık ateşte pişene kadar, yumuşayana kadar, bu şekilde yumuşak oluyor. Yumuşayana kadar etlerimi pişireceğim. 20 dakika dinlendirdikten sonra. Etler ve sebzeler pişerken biz de sosları yapalım. Normalde guacamole sos, salsa sosu, ekşi kremadan oluşuyor ama biz guacamole sevmiyoruz. O yüzden sadece avokado sos yapacağım. Ekşi krema da biliyorsunuz Türkiye'de satılan bir şey değil. O yüzden biz de ekşi kremaya benzer bir şey yapacağız. Limon ve yoğurdu karıştıracağız. Salsa sosu da biz sevmediğimiz için yapmayacağım.
Avokadomu soyduktan sonra yarım limondan biraz daha az limonu ekleyeceğim. Limonu ekledikten sonra biraz karabiber ve biraz tuzla bunları ezeceğim. Çatalla beraber ezebilirsiniz. Avokado sosu bu şekilde yaptık. Şimdi ekşi kremaya benzer bir şeyler yapacağız. Normal bir 2-3 kaşık, 3 yemek kaşığı kadar yoğurdu biraz limon ekleyeceğim. Biraz tuz ekleyip karıştıracağım. Ekşi kremaya bu şekilde yakın tat oluyor. Ben seviyorum. Evet, soslar bu şekilde oldu. Biliyorsunuz normalde tortilla ekmeği gerekiyor. Aslında marketlerde satılıyor ama biz bugün bu lavaş var, bunu kullanacağız. Bunu da marketlerde bulabilirsiniz. Bunu biraz ısıtabilirsiniz, ısıtmadan da yiyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, ben bu şekilde servis ettim. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.